Gözünü kapatıp tadını aldığın şeyi bana tarif et.
Havuç.
Hayır bak, kapat gözlerini. Kapat. Heh, at ağzına şimdi bir tane daha. Heh, şimdi benim söylediğim şeyleri hayal et.
Allah Allah.
Çok güzel bir ormandasın. Yalnız başına. Hava çok güzel. Ve sen tontiş bir havuçsun. Sevinçle dans ediyorsun. Hoplaya, zıplaya, neşeyle gözden kayboluyorsun.
Ha, havuçtan tiskindim. Allah Allah. Ben niye havucum, niye tontişim? Niye ormanda dolaşıyorum ben havuç şeklinde? Üstelik katil tavşanlar kovaladı beni. Yeselerdi ne olacaktı ha? Ne olacaktı?
Ne yapıyorsun ya?
E, önüne geliyor, atsana arkaya.
Ya istemiyorum. Elleme lütfen.
Ya bir tek orası kalmış, kazıtsana.
İstemiyorum. Ben seviyorum saçımı.
Hangi saçına? Saçın yok ki.
Sana ne ya? Ya sen gitsene, ben böyle çalışamam ama.
E ben de çalışamam, gözümü alıyor solucan gibi. Kelsin sen.
Değilim.
Kelsin.
Değilim.
Kep kelsin.
Seyrelmiş olabilir ama kel değilim.
Seyrelmek değil bu, kellik. Kabul et, kazıt.
Kazıtmayacağım, memnunum.
Dalga geçerler ama. Ana adama bak, kel ama farkında değil derler.
Olabilir.
Kele bak kele derler.
Desinler.
Ne haber lan keltoş diye yanağından makas alırlar.
Alsınlar.
Yumurta kafa diye şarkı söylerler.
Söylesinler.
Kazıt kurtul.
Kazıtınca kel olunmuyor mu?
Evet ama sen şu an kel olduğunu kabul etmeyen bir kelsin. Kazıtırsan yakışıklı bir kel olacaksın. Kazıt.
Hayır.
Ben kazıyım, kuaför geçmişim var.
İstemiyorum ya.
Fazla kelsin. Ferdi bile senden daha yakışıklı. Ki onun ağzı küçük.
Kızlar ben giderek çabi olmaya devam biliyorsunuz. Ne yiyeceğim bilmiyorum vallahi, siz seçin.
Ben bir Niçoise.
Hmm. Bir Sezar.
Tabii madam. Hazır mı siparişlerim?
Heh, servis iki dakikaya hazır.
Kızım var ya, bütün iş yükü bende. Bütün iş yükü bende. Patron da beni push edip duruyor. Buraya oturduğumuzdan beri bakın bana kaç tane mesaj geldi, size kaç tane mesaj geldi. Boyuna bana push, boyuna bana push. Artık nereye kadar, buraya mı kadar geldi? Boyuna beni push ediyor bu adam. Neden?
Ana kim sana puş diyor? Ne kadar ayıp.
Anlamadım, pardon.
Puş dedirtmeyin kendinize ya. Terbiyesiz adam. Kim ki o ya? Adres ver, ben gidip bulayım onu. Ben var ya arkadaşıma kavgada söylenmez ona be. Ana kuru fasulye. Benim de en sevdiğim yemek kuru fasulye biliyor musun? Ama yanında da pilav olacak, biraz soğan olacak.
Bu kuru fasulye değil canım. Kazule.
Sensin kazulet. Nerem benim kazulet? Napnarin kızım ben.
E, kasule, bir Fransız yemeği. E, sen git içeri.
Bu mu Fransız yemeği? Bu. Ulan içine tavuk koymuşsunuz olmuş Fransız yemeği. Yak ya. Bu kuru fasulyedir. Yanında da pilav yenir, yanında da soğan kırılır. Bitti.
Soğan yemeyiz tatlım.
Geçmiş olsun sebep.
Canım kadın olduğumuz için olmasın.
Kadınlar soğan yiyemiyor mu? Öyle bir kural mı var?
Ee, Zeliha.
Ağız kokusu yapar şekerim. Sen de yeme bence soğan.
Ha, erkekler yiyor, kadınlar yiyemiyor. Allah Allah, biz neyiz? Bizim damağımız yok mu? Siz var ya siz, siz işte böyle ezik olduğunuz için eziksiniz. Size puş da derler, on da derler.
Kız vallahi sümsük kodum mu yapışırsın yere ha. De git içeri. Ah.
Ha şöyle ya, rahatla biraz. Fransızmış, hadi. Ha gidin gidin, siz de gidin. Hadi gidin, yallah ezikler sizi.
Deli bu kız ya.